Selam tatlım, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar mikrofonum yok, o yüzden sesim biraz yankılı gelebilir. O yüzden baştan özür diliyorum. Neden? Çünkü mikrofonu şarja taktım fakat olmamış. Ufak bir aksaklık diyelim biz buna. Şimdi sevgili teraziler, aşk hayatınıza bakıyorum. Umarım olasılıklarınız güzeldir ve güzel şeyler söyleyebilirim. Bakalım sevgili terazilerin aşk hayatları nasılmış? Şimdi sevgili terazi için şunu söyle. Bir kısım teraziler için bunlar biraz onaylamadıkları bir durumun içine düşürülmüşler ilişkide. Ve bir şekilde sıkıntı yaşamışlar. Aslında ilişkide değil. Şöyle söyleyeyim. Kafaları karışmış olabilir. Sevgiyi paraya tercih etmiş olma ihtimalleri yüksek. Hani ama şöyle bir durumları da var. Artık bu durumda olmak istememişler. Sanki böyle bu duruma çekilmişler. Bir şekilde çünkü terazi şunu söylüyor ki bak ben içinde bulunduğum durumdan kurtulmak istiyorum zaten. Hani ben bunu çok onaylamadım. Benim de çok onay verdiğim bir durum değildi. Hani sana hata yaptığım gibi kendime de hata yaptım. Burada neye aldanmış, neye kanmış ve neye ilişkiye sırt çevirmiş ya da çevirmek üzere belli değil. Ya şayet bunu yapmadıysalar tatlım bunu yapmayın sakın. Çünkü pişman olacaksınız ve sonrasında destek bekleyeceksiniz. Parasal özellikle yani ilişki ve para arasında kalacağınız durum ya da şöyle söyleyeyim. İlişki ve parasında kalmasanız bile diyelim ki hayatınızda biri var fakat siz daha işte maddi durum çok daha iyi biriyle tanıştınız ve onu tercih ettiniz, öyle söyleyeyim. Hani buradaki verebileceğim en güzel örnek o çünkü. Diyor ki yapma, onu yapma. Çünkü içinde bulunduğun durumdan kurtulmak isteyeceksin, destek bekleyeceksin ve çok pişman olacaksın diyor. Eğer şayet böyle bir şey yaparsan. O yüzden seçimlerinize çok dikkat edin derim. Ve bu verdiğim örnek de dahil olmak üzere parayla sevgi arasında kaldığınız noktada parayı değil sevgiyi tercih etmeniz gerekiyor. Aksi halde çünkü bulunmak istemediğiniz durumlara sokulacaksınız ve ciddi sıkıntılar yaşayacağınız gözüküyor. O yüzden biraz temkinli olmanızı tavsiye ederim tatlım. Şimdi bir kısım teraziler için de şunu söylüyor. Şimdi kararsız kalan bir kısım teraziler var. Bunlar muhtemelen terazinin olgun kadınları. Yeni bir ilişkiye adım atacaklar. Bununla ilgili bir şeyler öğrenmişler fakat şey gibi böyle sanki teraziye biri açılmış veya böyle açılmış açılmak üzere olur da hani hissedersin ya böyle hani bu kişi bana işte bir şekilde duygularını söyleyecek, şimdi ben ne diyeyim dersin. Onun kararsızlığını yaşıyor. Şimdi ben ne diyeyim? Hani Ne istiyorum ne istemiyorum. Bir kendi kendine kavgası, kendine kendine kararsızlığı var, ikilemleri var. Bir taraftan böyle evet ya okey tamam neden olmasın deyip hemen akabinde cayabilen bir kısım teraziden bahsediyor. Fakat teraziye kart şunu söylüyor. Diyor ki hayatım, öğreneceğin şey sabit bir şey. Sen tepkin neyse bunu ona göre ver. Yani kararını ona göre vermen lazım. Bu da ne demek istiyor hayatım? Çok net bir şekilde sana biri açılacaksa şayet ya da açıldıysa bu ilişkinin ciddi boyuta evrilme olasılığı yüksek olduğunu ya da uzun sürecek bir ilişki olduğunu, öyle 3 gün 5 gün sürmeyecek yani. Bunu bilerek hani bu şekilde davran, bir sabitlik var diyor orada, biraz sabit kalacak. Kendini uzun süreli bir ilişkiye veya ciddi bir ilişkiye ya da evliliğe hazır hissediyorsan bu kişiye okey de. Kararsız kaldığı bölüm nedir orayı vermedi ama eğer o konuda hani adam evlenme teklif etti, örnek veriyorum. Eğer o konuda kararsızsan orada çok net vermesi gerekiyor kararını gerçekten. Hani bir okey deyip bir yok demek değil de daha böyle oturaklı karar vermesi gerektiği çıkıyor. Şimdi bir kısım teraziler için de şunu söylüyor. Bunlar da yeni bir başlangıç yapacaklar. Bu da yine terazinin olgun kadını. Bunun önce kafası karışmış. Ne yapayım ne edeyim diye. Sonra yeni bir başlangıç yapacak. Biraz böyle içine dönmüş, tamam mı? Fakat şunu da söylüyor. Hani ben de mutlu olmak istiyorum aslında. Yeter artık hani bu belirsizlik. Hayatımda muhtemelen yani uzun bir süredir kimse yokmuş bunların. Çünkü ilişkiye dair böyle bir taraftan çekingenlikleri var. Yani karşı tarafla alakalı, kendiyle ilgili problem yok da şöyle düşün mesela, örnek veriyorum, 3 senedir hayatında kimse yok ama şimdi biri girmek istiyor. Kişiye karşı tam anlamıyla bir güven olmadığı için ne olabilir düşünerek böyle hareket etmeye çalışan bir kısım teraziler var. Aynı zamanda mutlu olmak da istiyorum ama çok belirsizim diyor karşısındaki adama. Bakalım bunların akıbeti ne olacak? Adamın sanki böyle adam evlenmiş boşanmış da sanki böyle teraziyi biraz da o şey yapıyor. Hani kafası mesela örnek veriyorum bir kere evlenmiş boşanmış değildir de 3 kere evlenmiş boşanmıştır. Terazinin kafasında soru işaretleri sanki bundan kaynaklı. Hani neden bitirdi ki? Sebebi neydi? Ben tamam başlayacağım ama hani aynı şeyi bana yaşatır mı diye böyle bir belirsiz tarafı var terazinin. Evet mutlu olmak istiyorum. Okey. Ama adamla alakalı problem yaşıyorum diyor. Hani 3 sene 5 sene sonra hayatıma birini sokacağım. 2 gün sonra işte bana sıkıntı yaşatmasının mantığı yok. O zaman hiç sokmayayım daha iyi derler ya. Buradaki teraziler biraz o yüzden inceleyip sık dokuyorlar tatlım. İyi de yapıyorsunuz.
Çünkü adamla alakalı bundan dolayı bir belirsizliğiniz olduğu çıkıyor sadece. Adamın sebebini vermiyor. Hani adam iyi bir adam mı, kötü bir adam mı? Sen bu kuruntuyu mu kendi kendine yapıyorsun, haklı mı, haksız mı yapıyorsun, onu vermedi kart. Keşke vereydi. Evet hayatım, sevgili terazi. Terazinin hep kadınlarına çalışıyor kart bu ara. Yani bu açılımda en azından. Ha. Terazinin kadınları şanslı. Neden biliyor musun? Terazinin kadınları sürekli böyle bir evlilik enerjisi. Sürekli ciddi bir aşkın enerjisi var. Hani böyle lay lay lom takılanlar değil de daha çok böyle oturmuş ilişkisi olanlar veya aniden beklenmedik şekilde böyle evlilik yoluna girecek olanlar, aile olma istekleri vesaire vesaire ve bu bağlamda da ciddi anlamda şanslı çıkıyorlar. Mesela şu an önümdeki kartta şanslı bir başlatmasının olduğu ve aile olmak istediği, yuva kurmak istediği şekilde bir başlatma yaşayacağı ve bunu gerçekten çok da şanslı ve güzel olduğu, bunun duyurusunu ve ilanını vereceğini söylüyor mesela kart. Genel anlamda dediğim gibi aşkta level atlayan teraziler var. Ya o bayağı bir kısmı böyle yani. Evet. Bir kısım teraziler içinde şunu söylüyor. Bunların zamana bırakılmış bir ilişkisi varmış. Kalben zamana bırakmışlar ama her ne kadar ayrı kalmışsa kalmışlar, birbirlerine bağlılıkları, kalben bağlılıkları asla bitmemiş. Ve birbirlerini özleyen bir durumları söz konusu. Ciddi anlamda diyor özledim. Yani özlem çekiyorum, özledim ve bir araya gelmek istiyorum diyen bir kısım teraziler var ve bunun karşılığını hiç beklemedikleri bir anda alacaklar. Bunların da şöyle söyleyeyim, bunlarda da böyle evlilik enerjisi demeyeceğim ama hani ciddiyetle bir ilişkiye başlama enerjileri yine çok yüksek. Başta biraz karışık, başta biraz böyle olumsuz, olumsuz demeyeyim de böyle karışıklık olsa da gerçek anlamda o beraberlik yüksekliği çok fazla. Zaten aşk olarak da hakikaten birbirlerine gerçekten bağlı oldukları için kopamamışlar. Yani hani sanki kadersel bir döngü, örnek veriyorum 2 senedir görüşmüyorlar ama 2 senenin sonunda aynı aşkla tekrar bir araya gelecekler. O 2 senenin muhtemelen böyle bir kavgası gürültüsü olacaktır. O karışıklık o yüzden gözüküyor. Ama adım atacakları ilişki ciddi bir ilişki olarak çıkmış. Şimdi son olarak hayatım terazilerin bir kısmı için şunu söylüyor. Diyor ki sen belirsiz kaldığın ilişkide kör nokta dediğimiz göremediğin yerler var diyor. Bununla ilgili destek bekliyorsun. Ve bu desteği alacağından bahsediyor. Ama şunu da söylemiyor değil. Yani bu belirsizliğin karşılığını evet alacaksın, bu desteği alacaksın ama biraz şey gibi.
Nasıl söyleyeyim? Geçiş de burada muhtemelen, şimdi bu olumlu olarak <coughs> söyleyebileceğim bir kart değil. Belirsiz kaldığın kör nokta dediğin, bu nasıl söylemiyor musun? Mesela uzun süredir bir boşanma davanız var. İşte eşiniz sizden boşanmıyor. Sürekli işte ben karımı seviyorum diyor veya ben kocamı seviyorum diyor. Sürekli atlatıyor, sürekli atlatıyor diye düşünelim. Uzun süre süren boşanma davasının artık böyle sona geldiğinden, artık bir yıkımın yaşanacağından, resmi evrakta bir yıkımın olacağından bahsediyor. Terazi şunu söylüyor, diyor ki ben artık mutluluğa özlem duyuyorum. Yani beni bir sal, ben de kendi hayatımı yaşayayım, o geçişi yapayım. Zaten o geçişi yapacak diye o yüzden çıktı. İstediğin şeye ereceksin, erişeceksin tatlım. Çok uzun da bir zaman olduğunu düşünmüyorum bu arada. Yani örnek veriyorum, bir senedir, 2 senedir boşanmaya çalışıyorsan şu 3-5 ay içinde muhtemelen artık böyle ben kurtuldum diyeceğim bir haber alacaksın resmi olarak. Evet tatlım, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.